Selam, herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlarım. Biz evden çıktık ve yine yemek yemeye geldik. Her zaman olduğu gibi her zaman yemek yediğimiz yere geldik. Bir şeyler sipariş verdik. İnanılmaz açız şu an, zaten açlıktan enerjim o kadar düştü ki konuşamıyorum bile doğru düzgün. Yemeğimizi yiyelim, sonrasında zaten yine bu vlogda sizlerle beraberiz. Günün geri kalanını da yemeyeceğim. Akşam üzeri oldu. Geç bir saatte vlogu açtım ama bu iki gün sizlerle beraber olacağız. Umarım keyifle, severek, beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlarım, Doğan'ın yemeğine bakar mısınız? Daha ateşi üzerinde. Afiyet olsun kocam. Cevap bile vermiyor bana. <laughs> Açlıktan bana cevap vermiyor. Ben de dürüm söyledim. Biliyorsunuz lavaş en sevdiğim şeydir benim. Şimdi dürümümüzü de yiyeceğiz. Kocam, mutlu musun? Arkadaşlarım, biz yemekten sonra Doğan'ın annesine geçtik. Orada çay içtik, kahve içtik ve sonrasında da sahil evlerine geldik. O kadar güzel bir hava var ki inanılmaz sakin. Birazcık serin ama rüzgar falan hiç yok. Çok dingin bir hava var. Burası da çok sakin şu an hatta. Nargilemizi aldık, buraya geldik. Şimdi burada birazcık hafta sonu keyfi yapacağız.
Yeter bu kadar.
Of, ne biçim ses çıkartıyormuş.
Çok kafa ütüledim ya. Yoruldum ulan.
Evet, neyse şimdi keyfini süreceksin. Bir bardağı çekeyim şuradan.
Bunu içmeyince alkol içiyoruz. Bu daha masraflı.
Evet. Bence alkol daha masraflı.
Bunun sağlık açısından malzeme.
Bunun malzemeleri evde var. Alkol yok. Habire alıp duruyoruz.
Bir de malzemeye çok para vermiyorum ki, hep hediye geliyor.
Hakan duy bizi. Tütünümüz bitti. <laughs> Güzel olmuş mu?
Birazdan açılır, daha değil.
Hadi bakalım. Afiyet olsun kocam.
Sana da.
Ne güzel yapmışlar. Şuna bak.
En sondaki pencerede Atatürk'ün
Portresi mi var giderken?
tren camında çekilmiş fotoğrafını işte.
Ha. Ona da bakalım.
Yarım saattir yürüyoruz. Şu trenin kaplamasını denk getirelim.
Treni gördük, videoyu alamadık.
Kenara gel.
O kadar içimizde kaldı ki bekliyoruz burada tren gelsin diye. Neyse geldi sonunda.
Ya bu yok şimdi.
Evet. Bakın en sonu da çok güzel yapmışlar. Çuf çuf.
Olacak var ya, ben çoktan tutuklanmıştım.
Evet kesin seni valla.
Verici Silivri soğuktur diyor ya.
Aynen. Beni yine diyor Çeşme Karakolu'ndan çağırdılar.
Bana boncuk ve iç çamaşırı getirirsiniz artık. Yapacak bir şey yok yani. Kuş yaparım içeride.
Girme öyle yerlere, hiçbir şey getirmem valla.
Bakacağız.
Bacımı da çekeyim. Uzun zaman sonra buluşabildik.
Hakikaten ne düşünüyordum biliyor musun? En son ne zaman bir yere çıkıp kahve içtim diye düşündüm.
Yani dışarıda buluşmadık. Ben sana geldim. Ama sen çıktıysan tek başına. Yani beraber olarak en son sana geldim. Benim yapmadık bir şey.
Zaten işe başladım. 2 hafta üst üste anneme gittik. 3 hafta oldu işe başlayalı. 2 haftası annemlerle geçti.
Tamam. Sen işe başlayacağın zaman gelmiştim ben. Bir gün öncesi işte pazarlık.
Ama ben bayağı işte Betül'le de çıktığımızda kahve falan da içmedik. Yemek yedik. Ben zehirlendim zaten.
<laughs> Zehirlenmiş bu aşkım ya. Zehirlenmiş bu.
Neyden?
Ette. İskender yedik. Eve zor gittim.
Çok riskli. Ben yiyemiyorum dışarıda artık İskender
Ölüyordum. Vallahi ölüyordum.
Sen en son döner yediğinde kötü olmuştun ya.
falan. İskender de yiyemem. Korkuyorum.
Evet artık don dışarıda döner möner yemiyor yani.
Yürürken konuşamıyorum.
Güzel tutuyorum. Çok seviyorum ben ya. Salak salak yerlerden düşüyor. Belli sesin inceliyor. Konuşurken sesin kısılıyor.
Ya kavga ettiler.
Ya.
Bugün bir çift kavgası.
Evet, birazdan çift kavgası göreceğiz.
Kış geliyor şey içilir. Kış geliyor şey içilir. Ya
Diğer komşuda gittik. Migros'ta Barantına aldık bir tane 78 Biraz
Hepsini karıştırdınız mı?
ben sadece viski içtiğim üstüne bir tane.
meyhane yapacağız dedik yaklaşık 3 ay önce gidemedik. Hipodroma gidelim at yarışına geldim dersin içeriz orayı.
<laughs> Orası ateş ocak başıymış sanırım.
Kum kapıya.
Feriştah güzel. Çalgı da var ya.
Vallahi Feriştah şey çıktı.
Selam arkadaşlarım. Bugün sizlerle hiç görüşemedik. Ben böyle ara ara görüntüler çektim. Kamerayı açtım ama sürekli etrafımızda insanlar vardı. Sohbet, muhabbet edelim derken sizlere bir selam veremedim. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı olduğu için biz de aşağıya kutlamalara katılmak istedik. Çok fazla tabii kalabalık alanlara giremedik. İnanılmaz kalabalık vardı çünkü uzaktan seyretme fırsatımız bulundu. Ben de biraz biraz görüntü almaya çalıştım. Sonrasında Duygu'yla buluştuk. Orada zaten kamerayı açtım, size gösterdim. Sonra Buca'ya geldik. Buca'daki arkadaşlarımızla buluştuk falan derken saat şu an 12.30, 1'e geliyor. Ben yani artık hani bir şeyler sürekli çektiğim ve size de merhaba diyemediğim için bu saatte de olsa sizlerle konuşmak istedim. Size aslında bir şeyler de göstereceğim. Hatta sıcağı sıcağına hemen göstereyim. Çünkü kaldıracağım onları yarın. Yarın bu videoya muhtemelen devam ediyor oluruz. Çünkü daha kısa kısa görüntüler çektim. Şöyle biz bugün BİM'e girdik bir ara market alışverişi yapmaya. BİM'den şöyle bir şeyler aldım. İndirim vardı. İndirime denk geldim. Bir de bir önceki videoda hatırlarsanız demiştim ki hiç sunumluğum yok. Sunumluk bir şeyler almam gerekiyor. O kadar üzerine geldim ki böyle temiz kalpliliğim mi tuttu artık. Kendime çektim mi ne olduysa bilemiyorum. Sunumluk bir şeyler gelmiş. Onları aldım. Fiyatları da acayip uygundu. Bir tane şu şekilde bir tabak aldım. Düz. Pasta tabağı şeklinde. Benim de böyle dümdüz bir pasta tabağım yoktu açıkçası. Şöyle. Bunu 42 liraya aldım. Paşabahçe'nin ürünleri bunlar. Hemen kutularıyla kaldırayım kıyıya. Yarın artık ben bunları yerlerine yıkar bir güzel yerleştiririm. Sonra şu Paşabahçe'nin Aurora diye bir serisi var. Bende bunun büyük ve düz salata kaseleri de var. Bayağı büyük bir şeyler koymak için sunumluk şeklinde olanları. Bunların da tanesi 69 lira yazıyordu ama orada kasada 34 liraya düştü. Bunlar da gayet güzel. Böyle içerisine işte Rus salatası falan konulur. Ondan sonra humus falan konulur. Hani meze şeklinde şeyler koyulur misafir geldiğinde. Diğerleriyle de takım gibi olmuş oldu. 2 adet bundan aldım. Yeterli olur 2 adet zaten. Bunu da hemen kaldıralım.
Bir de şöyle bir ayaklı sunumluk aldım. Biliyorsunuz bu tarz şeyler alacağım artık demiştim. Uygun buldukça alıyorum. Bunu da 130 liraya aldım. Fiyatı da çok uygundu. Zaten son bir tane kalmış. Bunları böyle inşallah yarın güzel bir yer bulabilirim diye düşünüyorum. Bakalım, yıkayacağım, kaldıracağım. Şimdi burada kalsın çünkü bu saatte artık bununla uğraşmak istemiyorum. Böyle yani arkadaşlarım. Bugün de güzel bir gün geçirdik. Öğleden sonra akşam üzerine doğru çıktık biz dışarıya. O yüzden gelmemiz geç saatleri buldu. Uzun zamandır da böyle uzun uzadıya dışarıda arkadaşlarımızla toparlanmıyorduk. Keyifli bir gün oldu yani bizim için. Ben şimdi üstümü başımı değiştirip artık yatma moduna geçeceğim. Çünkü acayip uykum geldi. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Tepeye geldim.
Selam arkadaşlarım, sizlerle bugün hiç görüşemedik. Belli başlı yerlerde biraz böyle açtım ama size şöyle sesli bir şekilde görüşemedik. Temizlik günümdü benim, günlerden pazartesi. Öyle olunca evi derleme toparlama işleriyle uğraştım. Hiç fırsatım olmadı kamerayı açmaya. Sizlerle de çok defa temizlik yaptığım için artık sizleri de buna dahil etmek istemedim. Biraz önce duşa girdim çıktım. Bakar mısınız suratıma? Kıpkırmızı ki bu inmiş hali. Şurası daha kızarık. Duştan çıktığım an kabarmış ve kızarıktı. Çok şaşırdım. Ne kese yaptım, ne ekstra farklı bir şey kullandım bilmiyorum. Hafif bir yanması da var. Yarım saat oldu. Yarım saatte kızarıklık şu boyuta indi. Birazcık ben sakinleşsin diye gül suyu sıktım doğal. Üzerine de hemen buzla kompres yaptım ama yani bilmiyorum neden olduğu, inanılmaz garip geldi bana. Çünkü hayatımda ilk defa başıma gelen bir şey. Şükür ki iniyor ama dikkat edeceğim. Ekstra yani hani belki şampuan mı da dokundu diyeceğim ama şampuan da çok uzun zamandır kullanıyorum. Bilemiyorum yani neden böyle olduğunu. Alalım şu an, bakar mısınız? Çok garip. Neyse, birazdan yemek yiyeceğiz. Bugün menümüzde balık var. Hamsi sipariş verdik. Ben evde balık yapmıyorum. Daha öncesinden de beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Yani 3 gün onun kokusu çıkmıyor. Ben de sinir krizi geçiriyorum onun kokusuyla beraber. Hal böyle olunca dışarıdan balıkçımız var. Her sene oradan istediğimiz zaman, canımız istediği zaman sipariş veriyoruz. Şimdi yanına şöyle güzel bir salata yapalım. Bu arada yarın böyle benim biraz yoğun bir günüm. Çarşıya falan inmem gerekiyor. Sonrasında spora falan gideceğim derken yemeğimi yetiştiremeyebilirim. Onun için dolapta ıspanağım vardı. Ispanağımı bugünden yaptım. Yarın güzelce bir yoğurtla yeriz. Yanına ben sonrasında çorba falan da eklerim. Yeterli olur zaten. Şimdi size hemen onu göstereyim. Bir ıspanak yaptım. Bu yarım kilodan tam bir yemelik oldu. Bize yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten yanına yancı şeyler de yapacağım. Ondan dolayı sıkıntı olmaz. Şimdi hemen salatayı yapayım. Balıklar da zaten birazdan gelecek.
Hamsilerimiz de geldi arkadaşlarım. Bu şekilde hemen sofraya alıyorum bunları da. Şöyle yapalım. Yine güzel oldu. Salata da bayağı bol oldu. Şimdi soğan falan getireceğim, limon getireceğim. Bardakları unutmuşum. Bardakları getireceğim. Soframız tamamlanmış olacak.